Merhaba, bu çalışmamızda Furkan Suresi'nden yola çıkarak modern hayatın o bitmek bilmeyen karmaşasında yolumuzu nasıl bulabileceğimize dair manevi bir çerçeveyi hep birlikte inceleyeceğiz. Şimdi gelin hepimizin çok yakından tanıdığı bir hisle başlayalım, olur mu? Hani o bunalmışlık hissi. Sanki içimizdeki pusula bozulmuş da nereye gideceğini bilmeden kendi etrafında fırıl fırıl dönüyor gibi. İşte o an, yönümüzü tamamen kaybetmiş gibi hissederiz. İşte kaynak metin tam da bu yönünü kaybetme sorununa karşı bize güçlü bir araç sunuyor. Furkan kavramı, yani kriter. Bunu şöyle düşünün, hayatınızın her alanında kullanabileceğiniz hassas bir terazi.
Peki bu teraziye ilk olarak nerede ihtiyacımız var? İlk modern sorunumuz tam da burada başlıyor. Kendi zihnimizin içinde kopan o büyük savaşta.
Bakın, kaynak metin burada çok önemli bir ayrım yapıyor. Sıradan gündelik endişelerle vesvese dediği şey arasında kalın bir çizgi çekiyor. Sıradan endişe nedir? Gelir, geçer. Bir anlık bir düşüncedir. Ama vesvese öyle değil. O adeta zihninize bir kale kuruyor, sizi esir alıyor, geceleri uykunuzu çalıyor. Zihninizi tüketip kalbinizi daraltan, sizi felç eden takıntılı bir düşünceye dönüşüyor.
Peki bu zihinsel kuşatmayı besleyen yakıt ne? Kaynağa göre neredeyse her zaman korkunun ta kendisi. Panik duygusu yükseldiği anda mantığımız, net düşünebilme yeteneğimiz adeta devre dışı kalıyor.
Peki bu kuşatmaya karşı çözüm ne? İşte burada iki adımlı bir süreç devreye giriyor. İlk adım kalbi eğitmek. Nasıl? Dil ile. Tekrar tekrar sığınarak. Unutmayın, dil kalbi eğitir. İkinci ve en kritik adım ise o kriteri, yani Furkan'ı devreye sokmak. Aklınıza gelen her düşünceyi bir gerçekmiş gibi kabul etmek yerine onu o hassas terazide bir tartın bakalım. Şimdi gelin zihinden biraz daha derine inelim ve bir sonraki modern meydan okumaya bakalım. Kontrolü ele alan arzular ve onların getirdiği bağımlılık zincirleri.
Kaynak, bağımlılık meselesini sadece kötü bir alışkanlık olarak görmüyor, çok daha sarsıcı bir çerçeveyle sunuyor. İnsanın kendi arzu ve heveslerini bir ilah haline getirme riski. Ne kadar da güçlü bir ifade, değil mi?
İşte burası işin en can alıcı, belki de en korkutucu noktası. Çünkü bu modern putperestlik için taştan, topraktan bir heykele ihtiyacınız yok. Heykeli yok, evet, ama o arzuların görünmez zincirleri var. İşte o zincirler sizin bilincinizi, eylemlerinizi, tüm hayatınızı kontrol etmeye başlıyor. Şimdi de bu ölçü kavramını en mahrem alanımıza, en çok hissettiğimiz yere, yani evlerimize ve ailelerimize taşıyalım. Kaynak burada inanılmaz derin bir ayrım yapıyor. Diyor ki, gerçek bir aile olmak sadece aynı çatıyı paylaşmak demek değildir. Asıl mesele aynı teraziyi, yani mizanı paylaşmaktır.
Ortak değerleri, ortak ilkeleri paylaşmak. Biri olmadan diğeri, yani sadece fiziksel yakınlık, insanı daha da yalnızlaştırabilir. Bu gerçekten de çok net bir uyarı. Eğer bir evde yaşayan insanlar arasında ortak bir ölçü, ortak bir terazi kalmamışsa, o evde kırgınlıklar ve kopukluklar sessizce birikir, birikir ve sonunda patlar. O ev patlamayı bekleyen bir bombaya dönüşür. Peki bu ortak teraziyi bir evde nasıl kurabiliriz? İşte kaynak bize pratik bir yol haritası sunuyor, İbadurrahman portresi. Yani Rahman'ın kullarının özellikleri, tevazu, ölçü, samimiyet, arınma ve merhamet gibi temel değerler birleşik ve huzurlu bir aile atmosferi için sağlam bir zemin oluşturuyor. Harika. Şimdiye kadar konuştuğumuz tüm bu fikirleri gelin Furkan'ın o kapsayıcı, nihai ilkesi altında birleştireyim. Buradan çıkarmamız gereken en önemli ders belki de bu. Furkan'ın ruhu, katı yasaklar, sert kısıtlamalar ya da hayatın zorluklarından kaçmakla ilgili değil. Asıl mesele, hayatınızı bilinçli ve kasıtlı bir şekilde ölçüyü geri getirmek. İster düşüncelerinizle, ister arzularınızla, ister evdeki teknoloji kullanımınızla olsun, her alanda dengeyle, ölçüyle yaşamayı seçmek. Ve şimdi bu son düşünceyle sizi baş başa bırakıyorum. Eğer sizin hayatınızda bir terazi ise, kefelerine her gün neyi koyuyorsunuz? O terazide şu anda ne ağır basıyor? Sizin için gerçekten ağırlı olan şey ne?